Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde üçgende eşlik ve benzerlik konusunu anlatacağız. Bu konuyu anlatmadan önce öncelikle Pisagor teoreminden bahsetmek istiyorum. Pisagor geometrinin en temel formüllerinden bir tanesidir. Nedir Pisagor teoremi? Bir dik üçgende 90 derecenin karşısındaki kenara hipotenüs ismi verilir ve hipotenüsün karesi diğer iki dik kenarın kareler toplamına eşittir arkadaşlar. Bununla alakalı bir iki örnek yapalım. ABC bir dik üçgen, x uzunluğu sorulmuş. Bakın dik kenarları 2 ve kök 5. O halde x kare eşittir 2'nin karesi artı kök 5'in karesi olması gerekir. Buradan x kare eşittir 4 artı 5'ten x kare eşittir 9. O halde x uzunluğu 3 santim olarak bulunur arkadaşlar. A ve E noktaları arasındaki uzaklığın kaç santim olduğu soruluyor. İki nokta arasındaki uzaklık her zaman bu noktaları birleştiren en kısa doğru parçasının uzunluğudur arkadaşlar. AE doğru parçasını çizdik ve A, K, E olacak şekilde bir dik üçgen oluşturduk arkadaşlar. Dikkat ederseniz şuralarda dikdörtgenler oluştu. 1, o halde burası da 1'dir. 3, 3, 2, karşısı 2, 3, 3. Bakın burada büyükçe bir dik üçgen elde ettik ve bu dik üçgenin hipotenüs uzunluğunu bulacağız arkadaşlar. Buradan AE uzunluğunun karesi eşittir 5'in karesi artı 4'ün karesi. Bakın burası 5 birim, burası da 4 birim. O halde 25 artı 16 eşittir AE'nin karesi 41 olarak bulunur. Bu durumda AE kök 41 santimetredir arkadaşlar. Bir diğer örneğimiz. Bakın burada bir dörtgenimiz verilmiş. Bizden x uzunluğu isteniyor. Bu dörtgenin arkadaşlar iki tane 90 derecelik açısı var. Demek ki AC noktalarını birleştirirsek bu dörtgeni sanki iki tane dik üçgenmiş gibi bölebiliriz. Hipotenüs uzunlukları aynı. O halde 4'ün karesi artı 7'nin karesi AC'nin karesini vermesi gerekir. Aynı şekilde aşağıdaki dik üçgenden 8'in karesi artı x'in karesi de AC uzunluğunun karesini vermesi gerekir. Bunları eşitlersek 7'nin karesi artı 4'ün karesi eşittir 8'in karesi artı x kare şeklinde. 49 artı 16 eşittir 64 artı x karedir arkadaşlar. Buradan 50, 65, 64 çıkartırsak 1, o halde x kare 1 olduğuna göre x de 1 santim olarak bulunur arkadaşlar. Pisagor teoreminin sonucu olarak kenarları tam sayı olan birkaç tane özel dik üçgenimiz var arkadaşlar. Bunlardan en önemlisi kenarları 3'ün katı, 4'ün katı ve hipotenüsü de 5'in katı olan 3, 4, 5 üçgenidir arkadaşlar. Bu mesela k yerine 1 yazdığınız zaman 3, 4, 5. Mesela k yerine 2 yazdığınız zaman 6, 8, 10. 3 yazarsak 9, 12, 15. 4 yazdığımız zaman 12, 16, 20. 5 yazarsak 15, 20, 25. Bu 5 tane dik üçgen, kenarları tam sayı olan bu 5 dik üçgen arkadaşlar en çok kullanacağımız dik üçgenlerden bazıları. Buradaki k arkadaşlar reel bir sayıdır. Buraya istediğiniz bir reel sayı yazabilirsiniz. Yani mesela örnek vermek gerekirse k yerine kök 5 yazabilirsiniz. K 3 kök 5, 4 kök 5, 5 kök 5 şeklinde. Bu da bir dik üçgendir arkadaşlar ve 5 kök 5 her zaman hipotenüs olması gerekir. Bir dik üçgenin en uzun kenarı her zaman hipotenüstür arkadaşlar. Örneğimize bakalım. ABC bir dik üçgenimiz verilmiş. AC hipotenüsüne ait bir kenarortay çizilmiş ve uzunluğu 10 birim. Hatırlayacaksınız hipotenüse ait kenarortayın uzunluğu böldüğü parçalara eşitti. Demek ki burası 10 birimse bu parçaların da 10 ve 10 olması, yani AC uzunluğunun 20 olması gerekir. Burada x uzunluğunu bulabilmek için Pisagor teoreminden yararlanabiliriz. Yani 20'nin karesi eşittir 12'nin karesi artı x kare şeklinde. Fakat sayılar büyüdükçe Pisagor teoreminde işlem yapmanız zor olacağı için kenarları tam sayı olan dik üçgenleri bilmenizde çok büyük fayda var arkadaşlar. Dikkat edecek olursak 12 bu 3'ün 4 katıdır. Bu 5'in 4 katıdır. Bu durumda x 3, 4, 5 üçgeninin 4 katı olan bir dik üçgendir. O halde x'in de 4'ün 4 katı olan 16 santim olması gerekir. İsterseniz bu işlemi yaparak da x'i 16 bulabilirsiniz. İsterseniz 3, 4, 5 üçgeninin 4 katı olan 12, 16, 20 üçgenini ezberinizde tutarak da bu sonuca varabilirsiniz arkadaşlar. Kenarları tam sayı olan bir diğer dik üçgenimiz ise 5, 12, 13 üçgenidir arkadaşlar. Bakın 5'in karesi ile 12'nin karesini topladığınız zaman her zaman 13'ün karesi elde eder. Bunun katları da her zaman bir dik üçgendir arkadaşlar. Mesela iki katını alalım. 10, 24, 26. Mesela bunların yarısı da 5 bölü 2, 6 ve 13 bölü 2 de bir dik üçgendir arkadaşlar. Bakın burada ADB dik üçgeni ile ABC dik üçgenimiz var. Bizden x uzunluğunu soruluyor. Bakın buradaki dik üçgende AB uzunluğunu bulursak daha sonra ABC dik üçgeninde Pisagor'dan x uzunluğunu rahatlıkla bulabiliriz. AB uzunluğuna y diyecek olursak y kare eşittir kök 5'in karesi artı 2 kök 5'in karesidir. Buradan y kare eşittir 5 artı 2 kök 5'in karesi 20'dir arkadaşlar. O halde y kare 25 yapacağına göre y de 5 santim olarak bulunur. Bakın burada ABC dik üçgeninde bir dik kenar 5, diğer dik kenar 12 olduğuna göre hipotenüs mutlaka 13 santim olması gerekir. İsterseniz 5'in karesi ile 12'nin karesini topladığınız zaman 25, 144 toplarsanız 169 yapar arkadaşlar. Burada dikkat edin. Örneğimizde geldi. ADB dik üçgenine dikkat edelim. ADB dik üçgeninde bir dik kenar diğerinin iki katıdır arkadaşlar. Yani bunu şöyle formülize edebiliriz. Bir dik üçgende bir dik kenar A kadar, diğer dik kenar 2A kadarsa hipotenüs her zaman kısa olanın kök 5 katı kadardır. Bakın burada da böyle çıktı. Kök 5, 2 kök 5. Kök 5, 2 kök 5'in yarısı kadar. O halde kök 5'in kök 5 katı hipotenüs olması gerekir. O da 5'tir arkadaşlar. Mesela bir örnek daha verelim. Mesela bir dik üçgenle karşılaştınız. Bir dik kenarı 4, diğer dik kenarı 8. Hiç Pisagor teoremi uygulamadan 4, 8, 2 katı olmuş. O halde hipotenüs kısa olan 4'tür. 4 kök 5 olması gerekir. Üçgende benzerlik konusuna gelecek olursak bir geometrik şeklin belli bir oranda büyütülmesine veya küçültülmesi ile elde edilen geometrik şekle biz benzer geometrik şekiller diyoruz. Benzer iki geometrik şeklin açıları birebir eşittir arkadaşlar. Mesela burada ABC ve DEF üçgenlerine benzer iki tane üçgendir ve açıları birebir eşittir. Yani C köşesindeki açıyla F köşesindeki açı birbirine eşit. Bakın A'daki ile D, B'deki ile de E birbirine eşittir. Aynı zamanda benzer geometrik şekillerin uzunlukları da aynı orandadır. Yani burada A uzunluğuyla D uzunluğu arasında belli bir oran var. Mesela 1 bölü 2, biri diğerinin yarısı kadar. D A'nın yarısı kadar olsun. Bu durumda bu oran diğer kenarlar için de geçerlidir. Mesela eşit açılar özellikle B, E, B'nin karşısı, E'nin karşısı. Burada da 1'e 2'lik oran vardır. Aynı şekilde C ve F köşelerinin karşısındaki kenarlarda da 1'e 2'lik oran olması gerekir.
Peki bu nasıl ifade edilir arkadaşlar? Bir üçgenin benzerliği dalga işaretiyle, bakın buradaki dalga işaretiyle gösterilir ve ABC benzerdir DEF yazılır. Ve bu yazılış mutlaka eşit açıların sırası gözetilerek yazılması gerekir. Bakın ABC çizgi nokta çift çizgi şeklinde yazılmış. O halde DEF'nin adı da çizgi nokta çift çizgi sırasında yazılması gerekir. Eğer ABC üçgenini mesela ACB şeklinde yazacak olursanız ACB üçgenine benzer olan üçgen bakın ACB DFE üçgenidir. Yani harflerin sıralanışını değiştirirseniz diğer yazılışta da harflerin sıralanışını değiştirmeniz gerekir arkadaşlar. Bir örnek daha verelim. Mesela BAC benzer üçgen dersek BAC nokta çizgi çift çizgi nokta çizgi çift çizgi EDF şeklinde yazılması gerekir. Sorularda üçgenlerin benzer oldukları soruda söyleniyorsa eğer arkadaşlar bu sıralanışlara dikkat ederek hangi açıların birbirine eşit olduğunu, dolayısıyla eşit açıların karşısındaki kenarlarda orantılı olacağına göre hangi kenarların birbiriyle orantılı olduğunu rahatlıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Benzer üçgenlerin açılarının eşitliğini ve kenarların orantılı olduğunu şöyle bir animasyonda gösterelim. Bakın burada bir ABC üçgenimiz var ve buna benzer olan yeşil bir üçgenimiz var. Ve burada benzerlik oranının 1'e 2 yani 1/2 olarak ayarlanmış. Bakın üçgenimizi değiştirdikçe buna benzer yeşil üçgenimizin de şekli değişiyor. Ve açıları da dikkat ederseniz eşittir. Bakın bu açısı da eşit ve bu açısı da eşittir. Benzerlik oranı 1/2 olduğu için kenar uzunlukları da arkadaşlar dikkat ederseniz yeşildeki kırmızının yarısı kadardır. Benzerlik oranını değiştirecek olursak 2/3 yaptığımızı düşünelim. Bakın açılarda bir değişme yok. Sadece üçgenimizin kenar uzunlukları birazcık uzadı yeşildeki ve oran her zaman 2/3. Yani yeşilde bu kenar 2 iken buranın 3 olması gerekir. Benzerlik oranımızı 3/4 yapacak olursak, yani yeşil olan kırmızının %75'i kadar olduğunu düşünürsek arkadaşlar aynı şey burada geçerli. Ve bakın dikkat ederseniz açılarda değişmiyor. Hepsi birbirine eşit. Değişen sadece ve sadece kenar uzunlukları ve kenar uzunlukları arkadaşlar dikkat ederseniz benzerlik oranı kadardır. Benzerlik oranını Mesela 3 bölü 2 yapacak olursak, yani 3 bölü 2 demek yeşil olan kırmızının 1,5 katı gibi olduğunu düşünürsek açılar gene değişmiyor. Bakın ama kenar uzunlukları 3 bölü 2 oranında artmış oluyor arkadaşlar. Benzerlikle alakalı bir örnek çözelim arkadaşlar. Bakın burada iki tane üçgenimiz var ve bu üçgenlerin benzer oldukları soruda söylenmiş. Soruları mutlaka okumanız lazım arkadaşlar. Çünkü sorunun iç tarafında böyle bir ikisi birbirine benzerdir diyebilir. Bunlara dikkat edeceğiz. Bakın ABC üçgeni ile DEC üçgenleri birbirine benzermiş. O halde ABC üçgeninin A köşesindeki açıyla DEC üçgeninin D köşesindeki açılar birbirine eşittir. Bakın ABC'nin A köşesindeki açıyla DEC'nin D köşesindeki açılar birbirine eşit. B ve E köşelerindeki açılar da birbirine eşittir. Bakın ABC'nin B köşesindeki açı 90 derece ise DEC'nin E köşesindeki açının da 90 olması gerekir. O halde bakın C köşelerindeki açılar da birbirine eşit. O halde bu açıların da birbirine eşit olması gerekir. Benzer üçgenlerin arkadaşlar eşit açılar karşısındaki kenarlar orantılıdır. Benzerlikte yapacağınız en büyük işlem bu. Belki de tek işlem bu arkadaşlar. Bakın küçük kenarda 3 var. Burada 6 var. Eşittir. 90'ın karşısında önce küçükle başlamıştık. O halde 90'ın karşısında x var. Burada 90'ın karşısında AC kenarı var. Niçin AC kenarı var? ABC üçgeninin AC kenarı. Burada Y de dahil, EC de dahil. Küçük üçgende ne kaldı? D'nin karşısındaki kenar EC. ABC üçgeninde çizginin karşısındaki kenarda 8 olması gerekir. Burada dikkat edeceğiniz bir şey. Bu ABC dik üçgeni bir 6, 8, 10 üçgenidir arkadaşlar. Yani buradaki AC uzunluğu aslında 10 santimdir. Buradaki AC yerine 10 yazacak olursak bakın buraya 10 santim diyebiliriz. Dikkat edecek olursak bu iki dik üçgen arkadaşlar birbirlerine benzer ve benzerlik oranı 1 bölü 2. Yani bir dik üçgenimiz 6, 8, 10 üçgeni ise diğeri onun yarısı kadar olması gerekir. 3, 6. O halde x'in 5 olması gerekir. EC uzunluğunun da 8'in yarısı 4 olması gerekir. O halde x 5 santim, EC 4 santim olduğuna göre AC'nin 10 santim olduğunu biliyoruz. O halde Y de 6'dır. X ile Y'nin toplamı da 11 santim olarak bulunur arkadaşlar.
Eş üçgenlere bakacak olursak arkadaşlar, iki üçgen eğer birbirine benzerse ve benzerlik oranı 1 ise bu iki üçgene eş üçgenler denir arkadaşlar. Bakın ABC üçgeni ile DEF üçgenleri birbirine eştir. Bakın uzunlukları birbirine eşit. Açıları zaten benzerliğin bir özel bir durumudur eşlik. Açıları da birebir eşittir arkadaşlar. Eşlik ifadesi şu şekilde gösterilir. Yani eşittirin üzerine bir dalga işaretiyle iki üçgenin birbirine eş olduğu gösterilir arkadaşlar. Burada da aynı şey geçerlidir. Yani sıralama burada önemlidir. A ve D köşelerindeki açılar, B ve E köşelerindeki açılar ve C ve F köşelerindeki açılar da birebir eşittir. Kenarları oranladığınız zaman da benzerlik oranının 1 çıkması gerekir arkadaşlar. Örneğimize bakacak olursak şeklimiz çizilmiş. Burada ABC ve ECD'nin birbirine eş üçgenler olduğu soruda söylenmiş. O halde eş olduklarına göre kenar uzunlukları birebir eşittir ve açı ölçüleri de birebir eşit olması gerekir. Hangi açılar birbirine eşit? Bakın ABC'nin A köşesindeki açıyla ECD'nin E köşesindeki açı. ABC'nin A köşesindeki açıyla ECD'nin E köşesindeki açı birbirine eşit. B ve C köşelerindeki açılar eşit. ABC'nin B köşesindeki açıyla ECD'nin C köşesindeki açı birbirine eşit. Diğeri kaldı sadece. O halde ABC'nin C köşesindeki açısıyla ECD'nin D köşesindeki açılar birbirine eşittir. Bunlar eş üçgenlerde kenarları da eşit olmalı. Bakın D'nin karşısında 3 varsa ABC'de C'nin karşısında da 3 olması gerekir. ABC üçgeninde bakın A kenarının karşısında 5 birim varsa E'nin karşısında da ne olması gerekir arkadaşlar? Bunun 5 birim olması gerekir. Burada dikkat edilecek bir şey, AB ile DC uzunlukları birbirine paralelmiş. Yani bu doğrular birbirine paralel. Bakın bu iki doğru birbirine paralel. Bu açılar da birbirine eşit. O halde bunların mutlaka 90 derece olması gerekir. Yani ABC bir dik üçgenmiş arkadaşlar. AC uzunluğunu da rahatlıkla Pisagor teoreminden bulabiliriz. O halde AC'nin karesi eşittir dik kenarların kareler toplamı. Bir dik kenarı 3, bir dik kenarı 5. 3'ün karesi artı 5'in karesi. Buradan 9 artı 25 AC'nin karesi. Buradan AC 9 25 daha 34. O halde cevap kök 34 santim olarak bulunur arkadaşlar.